Evet arkadaşlar, konularımızı anlattıktan sonra etkinliklerimizi birlikte çözmeye devam ediyoruz. Hadi şimdi uygulama alanı 1'deki etkinliklerimize bakalım. Aşağıda verilen birinci kutudaki bilgilerle ikinci kutudaki kavramları eşleştiriniz. Birden başlıyorum. Coğrafi bölge olarak Türkiye adını ilk kullanan kim arkadaşlar? Bizanslılardır, değil mi? Orta Asya için Türkiye adını kullanmışlardır. İkiye bakalım. Adını ulusundan alan ilk Türk devleti kimdi arkadaşlar? Kök Türklerdi, değil mi? Türk adını ilk defa devlet adı olarak kullandılar. Üçe bakalım. Türklerin ataları kabul edilen Orta Asya kültürüdür. Kimdi bu arkadaşlar? Andronova kültürüydü. Hatırlayın, Orta Asya'da Anav, Andronova, Afanasyova, Karasuk, Tagar gibi kültür merkezlerinden bahsetmiştik. Bunların Türklere ait olan en eskisi Andronova olarak kabul ediliyor. Hunların bilinen ilk hükümdarı kimdi arkadaşlar? Teoman'dı Hunların bilinen ilk hükümdarı. Köktürk hükümdarı Bumin Han'ın ülkenin batısını verdiği kardeşi kimdi arkadaşlar? Bumin Kağan İstemi Yabgu. Aslında bu böyle hani artık öğrendiğimiz Bumin Kağan İstemi Yabgu birlikte andığımız iki kişiydi. Maniheizmi resmi din haline getiren Uygur hükümdarı kimdi? Bögü Kağan'dı ki lütfen burada unutmayın, tarihte ilk kez yabancı bir din kabul eden, bu dinin etkisiyle ilk kez yerleşik hayata geçen Türk devleti kimdi? Uygurlar'dı arkadaşlar. 7'ye bakalım. Hunların M.Ö. 58'de Doğu ve Batı olmak üzere ikiye bölünmesine yol açan hükümdar kimdi bu? Hohanyeh'ti, hatırladınız mı? Bakın bu hükümdar kimmiş? Hohanyeh'miş. Hikaye neydi? Hohanyeh ile Çiçi iki kardeşti. Hohanyeh Çin egemenliğine girmek istiyordu. Çiçi diyordu ki dur kardeşim, ben bağımsızlığıma düşkünüm, istemiyorum. Bundan dolayı da Hunlar ikiye bölünüyordu. Orta Asya'nın doğusundaki dağların adıdır. Ne dağları vardı? Kingan dağları vardı arkadaşlar. İkinci Köktürk Devleti'nin kurucusu, ikinci Köktürk Devleti'nin kurucusu kimdi? Kutluk İlteriş Kağan'dı. Devleti toplayan, derleyen anlamında İlteriş unvanı da verilmişti Kutluk Kağan'a. Ona bakalım. Köktürklerin kurulmasıyla Avrupa'ya göç eden Türk devleti kimdi bu? Avarlar, değil mi? Köktürkler Avarlara baş kaldırıyorlardı birinci Köktürk Devleti ve Avarlar etkisini kaybedince göç ediyorlardı. Birinci bölümü tamamlamış olduk. Gelin şimdi ikinci bölüme bakalım.
Türk adı ve Türkiye'nin kullanımı konusuyla ilgili aşağıdaki ifadelerden bazısı doğru, bazısı yanlıştır. İlk ifadeden başlayıp cevap oklarını takip ederek doğru çıkışa ulaşınız. Türk adı ve Türkiye'nin kullanımı. Türk adını ilk kez Bizanslılar Orta Asya'da yaşayanlar anlamında kullanmıştır. Bu Türk adı değil arkadaşlar. Türkiye ifadesini Bizans Orta Asya'da kullananlar, yaşayanlar için kullanmıştır. Bu aslında yanlış bir bilgi ama burada doğru yazdığı için biz bu kutucuktan devam edemiyoruz. Gelin ikinci kutucuğumuza bakalım. Bir yer adı olarak Türkiye adını ilk kez Batı kaynaklarında Anadolu için kullanıldığı ortaya çıkmıştır. Bu yanlış bir bilgi, zaten de yanlış bir bilgi yazmış. Bu Türkiye adını coğrafi bir tabir olarak ilk kez Bizans Orta Asya için kullanmıştır. Bu bilgiyi de düzeltelim. Devam edelim ikinci kolumuza. Şuradayız arkadaşlar. Türk sosyolog Ziya Gökalp, Türk adının kanun, nizam, töre sahibi anlamında türedi sözcüğünden geldiğini savunmuştur. Bu doğru bir bilgi arkadaşlar, bakın ki zaten burada da ne var? Doğru yazmış. O yüzden biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Kaçıncı çıkıştan çıktık? Hemen şurayı tekrar düzeltelim. Kaçıncı çıkıştan çıktık? Beşinci çıkıştan ne yaptık arkadaşlar? Geldik ve çıktık. Lütfen unutmayalım. Peki diğer kolu niye almadık hocam? Türklerin yaşadığı yer anlamında Türkiye adını ilk kez 6. yüzyılda ait Bizans kaynaklarında rastlanmıştır. Bizanslılar Türkiye adını Orta Asya için kullanmıştır. Bu doğru bir bilgi olmasına rağmen üstüne yanlış yazdığı için biz bu kutucuktan yol alamadık. Hadi devam edelim şimdi. Üçüncü bölüm. Aşağıda verilen ilk ve orta çağlarda Türk dünyası ile ilgili yaşanan gelişmeleri zaman şeridiyle eşleştiriniz. Arkadaşlar bir kronoloji zaman çizelgesi çıkaracağız. Milattan önce 220 yılıyla başlıyorum. Milattan önce 220 yılında kim kurulmuştu? Asya Hun Devleti kurulmuştur. Buraya B'yi yazalım. 216 tarihinde hangi gelişme olmuştur? Bakın 216 tarihinde de Asya Hun Devleti'nin yıkılışı var. Yani Orta Asya'da bildiğimiz ilk Türk devleti Asya Hun Devleti milattan önce 220'de kuruldu. 216 yılında da yıkıldı, kabul ediyoruz. 370 yılına bakalım arkadaşlar. 370 yılı kimin kurulması? Asya Hun dağıldıktan sonra Avrupa Hun Devleti'nin kurulmasıdır. 370 yılı arkadaşlar. 375 yılı artık sabit, çok bildiğimiz bir şey değil mi arkadaşlar? 375 yılı. Hemen bakalım neyin yaşanmasıydı 375 yılı? Hemen burayı işaretliyoruz. Kavimler göçünün yaşanmasıydı 375 yılı.
Tekrar devam edelim. 552 yılı. 552 yılında kim kurulmuştu? Hangi devlet? Türk adını devlet adı olarak kullanan ilk devlet 1. Köktürk Devleti kurulmuştu. Buraya da F'yi yerleştirelim. 1. Köktürklerin kurulmasıydı. Peki 630 tarihinde ne oldu hocam? 630 tarihinde de 1. Köktürk Devleti yıkıldı. Buraya da hemen bunu yerleştirelim arkadaşlar. Geçelim şimdi 682 tarihinde. Bakın 682 tarihi neydi arkadaşlar? Kutluk Devleti'nin, yani 2. Köktürk Devleti'nin ne olmasıydı? Kurulmasıydı. Ki 2. Köktürk Devleti Kürşat ayaklanmasıyla, değil mi, bağımsızlık hareketiyle artık herkes ayaklanacak ve Kutluk İlteriş Kağan tarafından kurulacaktı. Peki hocam 742 yılı nedir? 742 yılı da bu kurulan 2. Köktürk Devleti dediğimiz Kutluk Devleti'nin yıkılmasıdır sevgili arkadaşlarım. 744 yılında ne oldu öğretmenim? 744 yılında Uygur Devleti'nin ne olması var? Kurulması var. Değil mi? Tarihte ilk kez yabancı bir din olan Mani dinini kabul eden, tarihte ilk kez yerleşik hayata geçen Türk Devleti Uygurlar. Peki daha sonraki 840'ta ne oldu? Uygur Devleti yıkıldı. Uygur Devleti'ni bakın Kırgızlar yıkmıştı arkadaşlar. Karluk işte Basmin Türkleriyle birleşerek. Buradaki kronolojiyi de tamamladıktan sonra hadi şimdi 4. bölümle devam edelim. İslamiyet'ten önce Orta Asya'da kurulan Uygurlarla ilgili boş bırakılan yerlere altta verilen kavramlardan uygun olanlarını yazınız. Bakın arkadaşlar, konular, etkinlikler o kadar güzel yerleştirilmiş ki. Neden hocam? Biz yüzdelik dilimlere vurduğumuz zaman, baktığımız zaman ilk Türk devletlerinden en çok soru gelen Uygurlardır. Neden peki hocam? Uygurlar biraz farklıdır diğer Türk devletlerinden. Tarihte ilk kez yabancı bir din kabul eden, ilk kez yerleşik hayata geçen, yazılı kültürü benimseyen, şehirler kuran böyle bir devletten söz ediyoruz. Bunun üzerinden bir kere de toplu geçelim. Şimdi Uygurların destanı. Uygurların destanı neydi arkadaşlar? Bakın hemen bulup üzerine çizelim. Türeyiş destanıydı. Hadi yazalım buraya arkadaşlar. Uygurların destanı neymiş? Türeyişmiş. Uygurların dini. Az önce dedim ilk kez yabancı bir din kabul ettiler. Neyi kabul etmişlerdi? Maniheizm. Peki bu dinin etkisiyle Uygurlar nasıl hayata geçti? Yerleşik. Ekonomide ne gelişti diğer Türk devletlerinden farklı olarak? Tarım gelişti. Bakın diğer Türk kaynaklı devletlerinde temel geçim kaynağı hayvancılıktı. Başkenti neydi arkadaşlar bunların? Başkenti hemen buradan kapatalım. Karabalgasun'du değil mi? Karabalgasun. Kara Balgas'ın başkentiydi değil mi? Şehirler kurdular demiştik. Kurdukları diğer bir şehir Yengi Balık arkadaşlar. Şehirlerine balık diyorlardı. Mesela Ordu Balık da bunların bir şehriydi. Yengi Balık kurdukları diğer bir şehir. Peki bilim teknikte ne var hocam? Çocuklar matbaayı kullanmışlardır. Matbaa, dedim ki diğer Türk devletlerinden farklı olarak yazılı kültür gelişmiştir. Sanatta ne var? Yine diğer Türk devletlerinden farklı olarak fresko dediğimiz sanat var değil mi? Fresko, bakın. Fresko. Bu da önemli arkadaşlar. Fresko dediğimiz sanat. Duvar resmi değil mi? Bu da yerleşik hayatın göstergesidir, unutmayalım. En ünlü hükümdarları aslında en de güzel dönemleri değil mi? Ne dönemi arkadaşlar? Moyençur dönemidir. Bu bölümü de böylece tamamlamış olduk. Demek ki Uygurlar bizim için biraz daha özel, biraz daha dikkat ediyoruz. Geçelim 5. bölümümüze. Hadi bakalım. Aşağıdaki ifadeler boş bırakılan yerler, ifadelerde boş bırakılan yerleri kutu içindeki kavramlardan uygun olanlarla doldurunuz. Sizden ricam arkadaşlar, lütfen dikkatli doldurun. Burada da etkinliğimiz çok güzel. Bir de ben genelde karşılarına yazacağım. Çünkü o noktalar küçük olduğu için daha açık olsun istiyorum. O yüzden karşılarına yazdığım şeylere dikkat edelim. Hemen birinci sorudan, boşluktan başlayalım. Kaşgarlı Mahmut, Divan Lügat-ı Türk adlı eserinde Türk sözünün nokta nokta anlamında kullanmıştır. Kaşgarlı Mahmut Türk sözünü ne olarak kullanmıştı sevgili arkadaşlarım? Olgunluk çağı olarak kullanmıştı. Hemen şuraya yazalım. Kaşgarlı Mahmut Türk adına ne demişti? Olgunluk çağı demiştir. Lütfen dikkat edelim. Geçelim 2'ye. Günümüzde Türkmenistan'da Aşkabat yakınlarında bulunan nokta nokta Orta Asya'nın en eski kültür merkezlerinden biridir. En eskisi neydi arkadaşlar? Anav'dı. Hemen bulalım buradan. Değil mi? Biraz önce dedik ki Orta Asya'da yapılan kazılarda eski kültür merkezleri çıkmıştır. Anav, Andronova, Afanasyova, Karasuk, Tagar diye tekrar ettim. 3'e bakalım. Siriderya ve Amuderya'nın derya ırmaklarının nokta nokta gölüne dökülür. Döküldüğü göle bakıyoruz. Hangisi bu? Aral Gölü'ne dökülür arkadaşlar. Nereye dökülüyormuş bu Amuderya ve Siderya? Aral Gölü'ne dökülüyormuş. 4'e bakalım. Orta Asya'da Türk siyasi birliğini sağlayan ilk hükümdardır. Kimdi bu? Bakın Türk siyasi birliği diyor. Metehan'dı değil mi? Metehan ne diyordu arkadaşlar? Metehan, hemen şunu yazayım söyleyelim. Ok atan, yay çeken tüm kavimleri birleştirdim diyordu. 5'e bakalım. Vezir Tonyukuk nokta nokta ünvanını alarak bütün askeri ve idari işlerin planlamasında Kutluk İlteriş Han'ın en büyük yardımcısı oldu. Kimdi bu arkadaşlar? Apa Tarkan ünvanı almıştı. Tonyukuk ne ünvanı almış arkadaşlar? Apa Tarkan.
Bir daha söylüyorum. Boşlukları ben o boşluğun karşısına yazıyorum. Lütfen dikkat edin. 6'ya bakalım. Nokta nokta dönemi Uygurların en parlak dönemidir. Uygurların en parlak dönemi biraz önce yukarıda da ben vurguladım. Hangi dönemde arkadaşlar? Şuraya yazalım bunu. Moyen Çur dönemiydi değil mi? Moyen Çur ya da Moyen Çor dönemi dediğimiz dönemde. Çin egemenliğinde 7'yi yapıyoruz. Yaşayan Doğu Köktürklerin bağımsızlığı için 639'da nokta nokta ayaklanması çıkmıştı. Kimdi bu? Kürşat değil mi? Kürşat bağımsızlık destanıydı ki bu da 2. Köktürk Devleti'nin kurulmasında önemli adımlardan bir tanesi olmuştu. 8'e bakalım. Türkolog Van Brey'e göre Türk adı nokta nokta anlamına geliyordu. Türk adı ne anlamına geliyordu? Türemek anlamına geliyordu. Van Brey'e göre türemek, çoğalmak anlamına geliyordu. Hemen bunu da buraya yazalım arkadaşlar. Van Brey'e göre Türk adı ne anlama geliyormuş? Türemek, çoğalmak. Devam edelim 9'da. Orhun anıtları nokta nokta tarafından yazılmıştır. Kim yazmıştı? Yollu Tegin yazmıştı. Kimin adına yazmıştı? Bilge Kağan, Tonyukuk ve Kültegin adına yazılan nelerdi? Yazıtlarda arkadaşlar. Yollu Tegin, Yollu Tegin yazmıştı değil mi? Devam edelim şimdi. 10. Etkinliğimizde sorumuzda Uygurların 744'te kurdukları devlet nokta nokta saldırılarıyla yıkılmıştır. Uygurlar kimin saldırılarıyla yıkıldı demiştik. Az önce de vurguladım. Kırgızların saldırılarıyla yıkılmıştır. Hadi bunu da yerleştirelim şimdi. Uygurlar kimin saldırılarıyla, hangi devletin saldırılarıyla yıkılmıştır? Kırgızların saldırılarıyla yıkılmıştır. 11'e bakalım. Hun hükümdarı Hohanye ülkenin batısını kardeşi kime vermişti arkadaşlar? Çiçi'ye vermişti ki dedim ki Çiçi bağımsızlığa daha düşkündü. Hatta Çin egemenliğine girmek istemediği için devlet bölündü dedik. 12'ye bakalım. Nokta nokta kültürü Altay Sayan Dağları'nın güneybatısında Munisik bölgesindedir. Bakın bu hangi kültürdü? Afenesyeva kültürüydü. Bunu da yazalım buraya arkadaşlar. Afenesyeva. Afenesyeva kültürüydü. Orta Asya'daki kültür merkezlerinden bir tanesiydi. Türkiye sözcüğü ilk kez 6. yüzyılda nokta nokta kaynaklarında nokta nokta için kullanılmıştır. Türkiye coğrafi tabir olarak ilk kez Bizans tarafından neresi için kullanıldı? Az önce de söyledik. Orta Asya için kullanıldı değil mi arkadaşlar? Orta Asya için kullanılmıştır. Hemen burada Orta Asya'yı da bulalım.
Ve orayı da çizelim arkadaşlar. Devam edelim şimdi. Nokta nokta Uygur Devleti'nin bakın neyidir diyor. Kurucusudur diyor arkadaşlar. Uygur Devleti'nin kurucusu kimmiş? Kutluk Bilge Külkan. Hemen bunu alalım arkadaşlar. Buraya yazalım. Uygurların kurucusu kimdi? Hemen yazıyorum. Kutluk Bilge Külkan. Kutluk Bilge Külkan arkadaşlar. Lütfen bunu da unutmayalım. Evet, noktalar biraz arkadaşlar o alan dar olduğu için yazmakta zorluk çekiyorum ama lütfen siz dikkat edin. Tekrar da ediyorum sürekli olarak. Hemen 15'e bakalım. Batı Köktürkleri yöneten nokta nokta Sasanilerle ittifak yaparak Akhunları ortadan kaldırmıştır. Kimdi bu? İstemi Yabgu'ydu, hatırladınız mı? Bakın İstemi Yabgu dedim ki kimle anlaşmıştı? Sasanilerle anlaşarak Akhunları ortadan kaldırmıştı. Hemen 16'ya bakalım. Uygurlar 840 yılında yıkıldıktan sonra Sarı Uygurları ve ne diye ayrılmıştı? Turfan Uygurları olarak ikiye ayrılmıştı. Sarı Uygurları ve Turfan Uygurları diye Uygurlar ne yapmış? İkiye ayrılmış. Geçelim 17'ye. Nokta nokta kültürü dört tekerlekli atlı arabalı İskit kültürünün Orta Asya'da yayılmasını sağlamıştır. Bu hangi kültür? Oldukça gelişmiş bir kültür bu da. Karasuk kültürüdür arkadaşlar. Bu hangi kültürmüş? Atlı arabaların ve İskit kültürünün yayılmasını sağlayan Karasuk kültürüymüş. Devam edelim arkadaşlar. 18'e bakalım. Hunların Orta Asya'daki siyasi varlığı sona erdikten sonra Orta Asya'da Avar, Tabgaç ve nokta nokta egemenliği başlamıştır. Avar, Tabgaç ve Akhun egemenliği başlamıştır arkadaşlar. Ki daha sonra da zaten Akhunları da Sasanilerle işbirliği yaparak Köktürkler yıkacaklar. Bahsetmiştik bunlardan. Akhun. Devam edelim 19'a. Birinci Köktürk Devleti'nin kurucusu nokta nokta Han'dır. Birinci Köktürk Devleti'nin kurucusu kimdi arkadaşlar? Bumin Kağan'dı. Hemen yazalım şuraya. Bumin. Devam edelim. 20'de Orta Asya Hun Devleti'nin merkezidir. Arkadaşlar Türklere uzun süre merkezlik yapan neresiydi? Ötüken'di. Ötüken değil mi? Ötüken Türk devletlerinin en önemli merkezi neresiydi? Hemen şurayı bir düzelteyim. En önemli merkezi, bir daha cümlemi tekrar ediyorum arkadaşlar. Orta Asya'da Türk devletlerinin en önemli merkezi neresiymiş arkadaşlar? Ötüken'miş. Hemen şuraya bir Ötüken'i yazalım.